Sarsıntı başladığı andan itibaren kesinlikle merdivenlere, balkonlara ve asansörlere koşmamamız gerekiyor. Sarsıntının başladığını hissettiğimizde bizim doğru davranış şeklimiz sağlam nesnenin yanında üzerimize düşebilecek olan nesnelerden uzak çök kapan tutun hareketidir. Bir elimizle nesneden tutunuyoruz, diğer elimizle boyun ve baş bölgemizi koruyoruz. Dizlerimiz yerde, amacı başka bir yere savrulup yaralanmayalım. Sarsıntı bitene kadar bu şekilde bekliyoruz. Eşyaların yeri bizim için çok önemli. Çünkü uzun boylu eşyalar sarsıntının etkisiyle düşüp bizi yaralayabilecek. Özellikle çıkış kapılarımıza yakın eşyalar varsa da bunların yerini değiştirmeyi öneriyoruz. Yerini değiştirme şansımız yoksa mutlaka duvara sabit halde olması gerekiyor. Çünkü vestiyerin çıkış kapımızın önüne düştüğünü düşünürsek bizim tahliye olacağımız kapıyı da kapatacağı için hızlı bir şekilde tahliyeyi gerçekleştiremeyeceğiz. Bu nedenle eşyaların yeri ve sabitlenmesi çok önemli.
Hareketi mi, şekli mi?
Doğru davranış bu.
Aynı zamanda hareket. Çünkü bir hareket yapıyoruz, kapanıyoruz.
Ya da küçültme hareketi aslında. Da böyle yapıyorduk.
Doğru, savaşta büyük olursan.
Doğru davranış şekli çök kapan tutun diyebilirsin. Ya da çök kapan tutun hareketi yapıyor.
Herhangi bir deprem anında AFAD personelimizin yaptığı gibi çök kapan tutun hareketini yaparak ya alıştırma yapayım. Herhangi
Şey üzülme ya.
bir deprem anında olumsuzluklara bir daha farklı bir cümle. Herhangi bir deprem anında çök kapan tutun hareketine deprem anında ne yapıyoruz deprem anında? Deprem anında.